İngiltere ve dünyadan gelişmeler. iki Ekim iki bin yirmi üç. GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de yaklaşık yirmi dört bin uzman doktorla altmış bir bin pratisyen ve asistan hekim üç günlük greve çıktı. Maaş zammında yaşanan anlaşmazlık nedeniyle yapılan grev süresince sadece acil servis hizmetleri verilecek ve hastanelerdeki rutin hizmetler neredeyse durma noktasına gelecek. N H S yetkilileri grev süresince hastanelerdeki rutin hizmetlerin neredeyse durma noktasına geleceği, bu nedenle gereken önlemlerin alınması uyarısında bulundu. Hekimler yıllardır maaşlarının enflasyon karşısında eridiğini belirterek kayıplarını en aza indirecek zammın bir an evvel yapılmasını istiyor. Yıllardır gerekli bütçenin ayrılmadığı N H S'te bekleyen hasta sayısı tüm zamanların en yüksek seviyesine çıkarak yaklaşık yedi virgül yedi milyona yükseldi. İngiltere hükümetinin yardımcı sağlık danışmanı Doktor Thomas White, Covid'in şaşırtmaya devam edeceğini söyledi. White, Covid'in hala mevsimsel bir davranış sergilemediğini ve diğer kış hastalıklarına göre daha öngörülemez bir seyir izlediğini belirtti. Doktor White, İngiltere'de aşı sırası gelenlerin ücretsiz grip aşısı ya da Covid aşısının olması çağrısında bulundu. Geçtiğimiz hafta İngiltere'deki koronavirüs vakaları haftalık olarak yüzde on dört artışla yaz aylarının en yüksek artış oranına erişmişti. Ancak uzmanlar bu artışın henüz sonbahar aylarında beklenen mevsimsel dalganın başladığı anlamına gelmediğini belirtti. İngiltere'de asgari ücret Nisan ayından itibaren on bir poundun üzerine çıkacak. Maliye Bakanı Jeremy Hunt, ulusal geçim ücretinin saat on bir sterline çıkacağını doğruladı. Ancak komisyon önerisinin on bir poundun biraz üzerinde olması bekleniyor. Hunt'ın iş bulmak için adım atmayan ve sosyal yardım almaya devam eden kişilere ilişkin yaptırımları da sertleştirmeyi planladığı kulislerde konuşulan konular arasında. Avusturya İçişleri Bakanlığı mültecilerin kamu hizmetlerinde zorla çalıştırılmasına karar verdi. Avusturya'da şu anda mültecilerin kamu yararına olan işlerde çalışması gönüllülük esasına dayanıyor. Yeni düzenlemeyle birlikte Avusturya'da iki yıl süren iki aşamalı iltica başvuruları kesinleşene kadar mülteciler zorunlu olarak bazı işlerde çalışmak zorunda. Belediyelerin gösterdiği işi yapmak istemeyen mültecilerin aldıkları yardımlarda kesintiye gidileceği belirtiliyor. Bu ve benzer haberler için bizi izlemeye devam edin.